Selamlar dostlar. Bugün sizlerle gene Roblox Studio'dayız. Yani büyük değil de aslında. Böyle bence güzel olacak bir projeye başlıyoruz bugün. Aslında bu videoyu ikinci kanalıma atacaktım ama birinci kanala atacak videom olmadığı için birinci kanala atacağım bunu. Neyse, bugün başlıktan da gördüğünüz gibi çakma Brookhaven değil de Brookhaven tarzı bir oyun yapacağız. Yani öyle bir tane RP oyunu falan. Tabi bu oyun şimdilik temellerini atacağız bu videoda. Çok böyle her şeye her şeye karışmayacağız. Böyle her şeye şey yapmayacağız. İlk başta böyle haritayı hafif bir oturtacağız bu bölümde. Temelini oturtacağız. Gitgide böyle bayağı güzelleştirmeye çalışırız. Kıyafet değiştirme, eşya alma falan filan gibi gibi. Evet, çok boş yaptık. Şimdi direkt şu klasik base plate de yapabiliriz aslında. Ama şurada modern site hazır yollar oldu. Ya da neyse, base plate açalım da. Sıfırdan başlamış oluruz. Hangisini açsam ki? Ama kimin umurundaki? Açtım işte şunu. Hadi bakalım. Ay, oyun kasıyor biraz. Hı, tamam. Geldi. Tamam. Şimdi ilk olarak yapacağımız şey tabii ki de hemen şuradan bir tane spawner atalım. Tamam. İlk öncelikle burayı tabii ki dediğim gibi bayağı büyütmemiz lazım burayı. Buradaki base plate'i hayvan gibi yapacağız. Brookhaven gibi küçük bir arazi değil de çok çok ama çok daha büyük bir arazi yapmayı düşünüyorum ben. Ah, harita yani. Tabii buranın hepsini dolduramayız ama tamam. Bu haritanın tamamını dolduramayız büyük ihtimalle hemen ama şu kocaman bir tane harita yaptık şu an. Güzel. Oyun kasıyor biraz, fazla mı büyük yaptım ya sanki. Tamam, ilk başta bir tane spawn yapmamız gerekiyor. Spawn için şöyle haritanın ortalarına doğru gidelim biraz. Şöyle şuralar idealdir herhalde. Tamam ya. Dur, haritayı çok büyük yapmışım şimdi fark ettim. Gittikçe büyütürüz. Şu an kolayca çalışmamız için şöyle çok küçülteceğim bayağı. Çünkü bayağı büyük yapmışım. Yapabileceğim en maksimum en büyük haritayı yaptım az önce. Arkadaşlar burada bu tarz videonun devamı için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hedefimiz 200 abone inşallah.
Şöyle birazcık tam ortalamaya çalışacağım. Tamam, şu an için bence güzel. Şimdi de çok küçük oldu ya. Bir ayarını tutturamıyorum ha ben de. Tamam, zaten şimdilik amacımız çok büyük bir şey değil, o yüzden sıkıntımız yok. Şunu azıcık daha şöyle yapalım. Tamam. Şöyle buraya birkaç tane spawner atacağım. Şöyle. 6 tane, hatta 6'ya da gerek yok. 4 tane olsa yeter. Tamam, şimdi şöyle hepsini alalım. Şöyle yerin altını şöyle gör. Tamam, gözükmesinler. Ama bir dakika, şimdi gözükseler daha iyi olur gibi. En azından spawn'ın neresi olduğunu biliriz. Tamam, şimdi spawn için gene ben de spawn için böyle şehir meydanı tarzı bir şey yapmayı düşünüyorum. Yani çeşme koyacağım. Çeşme için şuraya hemen function muydu? Yok, değildi. Çeşmenin İngilizce neydi lan? Tamam. Fountain'de hatırladım. Fountain. Fountain. Böyle arkadaşlar aşırı gerçekçi bir oyun yapmayı düşünmüyorum. Yani Brookhaven tarzı bir şey yapsak gayet uygun olur. Bu da çok şey oldu. Orta çağ gibi kaçtı. Silelim bunu. Şu nasıl? Bu da biraz fazla büyük sanki ya. Bu da fazla sıradan, ben de hiçbir şey beğenmiyorum. Aa, Brookhaven şeysini, Brookhaven çeşmesini buldum. Brookhaven çeşmesi değil bu ama. Bu güzel bence ya çeşmemiz olarak. Ama biraz daha büyütsem iyi olacak. Şöyle büyütelim biraz. Tamam. Güzel. Şu spawn duvarı da birazcık yana taşıyalım. Tamam. Bakalım çeşmede bir sıkıntı var mıymış? İçinde su yok. Niye?
Nasıl su yok ya bunun içinde? Tamam o zaman. Başka bir çeşme bulalım o zaman. Tamam, şimdilik çok da güzel olmasa da şuraya bir tane çeşme buldum. İçinde su benzeri bir şey de var. Daha sonradan değiştiririz zaten bunu. Şimdilik bu kalsın. Ama bir dakika. Şuradan şeyi unuttum. Hemen şuradan base plate'i de alalım. Şöyle bir tane yeşil yapsak. Çok açık renk oldu bu. Şöyle bir tık daha koyulaştırsam. Tamam, bence bu gayet güzel oldu. Dur, buna bir tane de materyal atalım. Çimen atsam. Çok da güzel durmadı bu sanki. Şu nasıl? Bu yüklenmemiş sanırım. Ama neyse, bu dursun şimdilik. Şu nasıl? Bu oldu gibi sanki de. Aman böyle kalsın ya şimdilik hiç. Ben de. Ya. Neyse böyle kal. <laughs> Bunu kaç trilyon kez daha değiştireceğim bilmiyorum. Böyle kalsın şimdilik, tamam ya. Tamam, şurayı kapatabiliriz. Şimdi de şuraya bir tane alan tarz lan. Ah, biraz bir şey karıştı. Böyle burası da böyle çimenlik durmayacak tabii ki de. Büyütelim şöyle. Şöyle. Tamam, burası spawn artık. Ama şöyle birazcık yerin altına şey yapalım. Kitlemeyi de unutmayalım da <laughs> hiç sonra sıkıntı yaşamayalım. Rengi grimsi bir şey olsun. Bir dakika, niye olmadı? Ha tamam. Birazcık açık. Bu da çok koyu oldu. Ama bu güzel ya bence. Ama şöyle eşit yapmaya çalışacağım. Şurası çok az olmuş. Tamam. Tamam. Gayet güzel oldu. Birkaç tane de çiçek koyalım buraya. Şöyle arkadaşlar, spawn'a şu şekilde etrafını böyle çiçekler döşeyerek süsledim burayı. Daha güzel durdu bence. Ve ben bir şeyi unuttum. Şuna materyal ekleyelim bir tane, daha güzel durur.
Ah tamam. Böyle güzel oldu bence. Tamam, şimdi ilk binamızı ekleyelim. İş binası olacak ama onun ne yapsam onu düşünüyorum. Market olabilir mi acaba? Market yapabiliriz ama öncesinde şuradan hemen bir tane yol çıkartalım. O bu yollar büyükmüş de ya iyi aslında ya. Şöyle şuraya koyalım bir tane. Ve oyunumuza girelim. Çiçeklerde falan bir sıkıntı var mı diye. Oyunun sesi çok. Tamam, hiç gerek yok oyunun sesine. Tamam, çiçeklerde bir sıkıntı yok. Kaldırım da güzel. Birazcık daha yanaştırabiliriz. Tamam, şimdilik çok iyi her şey. Bir şey diyeyim mi? Bu oyundan büyük hissediyorum ya. Güzel bir şey olacak gibi hissediyorum. Arkadaşlar eğer beğenirseniz bu oyunu çok bayağı bir geliştirmeyi düşünüyorum. İlk başta öylesine başlıyoruz işte. Ama belki de bu efsane bir oyun olacak, bilmiyoruz. Ben pek düşünmüyorum ama. Şurada yapılar vermiş, oralara bir bakalım. Bak burada yollar vermiş, o yollardan böyle yapabiliriz. Şurada marketler vermiş, onlara bir bakalım. Ne markete ekleyebiliriz? Böyle doğru düzgün de bir market yok ki ya. Bir şey çıkarmadım mı lan ben az önce? Gelsene. Dur bu geldi. Oha. Oha, bu ne? Oyun kasıyor. Sil şunu, sil sil. Oh, <laughs> oyun kastı. Maşallah bütün harita kadar ya. Dedim de store diye bir şey vermiş. Buna bakalım. Bak bunu güzel bir şey yapabiliriz aslında. Ve birazcık model veririz falan, bir şeyler yaparız. Ama bunu güzel bir şey yapabiliriz diye düşünüyorum. Tamam, bu burada dursun böyle. Şöyle içinde bayağı böyle bütün bayağı bir parçalar var bunun içinde böyle. De duvarları yok mu ya bunun? Oha. Sanırım duvarları yok.
Neyse, duvarları çok da sıkıntı değil. Daha sonra bulunca değiştiririz. Şöyle içerisine bir bakalım. Klasik market. Tamam, bunun için değiştirmeye gerek yok bence. Gayet güzel çünkü. Şurası biraz küçükmüş ama olur. Hem bir tane ışık atalım. Şöyle şunu atalım. Şöyle hafifçe bir bakalım. Tamam ya, yerinde bence gayet. Tamam, çok güzel oldu. Hemen bir bakalım marketimize. Bu oyunumuzun ilk marketi. Eğer bulabilirsem hızlı koşma da eklemeyi düşünüyorum. Şöyle. Tabii tıkınca alamıyoruz şu an bunları ama. Yani şu an stüdyo hakkında çok da bilgi sahibi değilim. Ve aşırı iyi şeyler yapamam stüdyodan. Ama stüdyoyu öğrendikçe bayağı güzel şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum. Hiçbir şey çalışmıyor şu an burada. Ama bence güzel oldu. Şuraya da bir tane tabela atalım. Şöyle bir tane parça çıkartalım. Tamam. Şöyle şuraya. Şöyle. Tamam, oldu. Hadi bunu sabitlemeyi unuttum. Az daha gittiydi galiba. Gerçi neyse, bir şey olmazdı da. Şunun rengini değiştirelim. Ne yapalım? Yeşil olsa çok açık renk oldu. Ya da mavi olsun ya. Mavi iyidir. Evet, bence güzel oldu. Tamam, hemen şuraya yazımızı çıkartalım. Daha sonra bunun içinden şurada şuna giriyoruz. Al, yok bu değildi. Ha, şu. Tamam. Buradan text'e geldik. Şuradan değiştiriyoruz. Yazalım, normal market yazalım ya. Ama bu böyle yazılmıyordu. Ama direkt market yazalım ya ben. Ben İngilizce'de de marketti, ben onu unuttum. Tamam, market. Ama bu yazıyı birazcık büyütsek daha iyi olur gibi.
Şöyle tabelayla orantılayalım. Tamam. Güzel oldu. Ben neredeyim? Tamam. Oyunumuzun ilk marketi böylece burası oldu. Havayı aslında şimdi aklıma geldi. Havayı değiştirsek mi? Gerek var mı ki ya havayı değiştirmeye? Şöyle atsam. Oha. Ha. Oy. Güzel oldu da fazla biraz kastırıyor gibi. Ve oyuna bakalım. Kastırıyorsa kaldırırız. Kastırıyor ya. Kaldıralım direkt. Sildim. Tamam, bu gökyüzü de gayet güzel zaten. Ama ben şu çimen yerine pek tatmin olmadım ya. Onun rengini değiştirsek mi? Şurada base plate. Tamam, bunun rengini azıcık daha koyu yapsam daha iyi olur aslında. Yok, böyle kalsın aslında. Ama materyalini değiştirsek olur gibi aslında. Şöyle neredeydi? Ah, burada. Şöyle materyalini ne yapalım? Şöyle yapsak çok koyu durdu. Şöyle yapsak gözümüz acır. Şöyle çok da güzel bir çimen tekstürü yok ki. Aslında dur. Böyle yapıp rengini açsak. Çok açık oldu. Tamam, şimdilik böyle kalsın. Daha sonradan değiştirebiliriz. Mesela hemen şuradan hemen şu yapı yerlerine girelim. Bu yapı yeri bizim bayağı işimize yarayacak. Bayağı bir şeyler var çünkü. Aa, ofis varmış. Tamam, bu ofisi de ekleriz ama hemen eklemeyelim. O asker base'i, malikane falan varmış. Oy. Tamam, ekleriz ya daha sonra. Şimdi bir düşündüm de aslında harita çok küçük gelmeye başladı ha. Hemen büyütelim. Bununla büyütmekten kolay ne var zaten. Lan basılı kalmış. Ha. Şöyle. Tamam, artık çok daha büyük bir haritamız var. Gayet iyi. Ama bayağı bir şey varmış ya bu askeri şey yerinde işte. Neyse hemen şuradan uzun yol çıkartalım.
Bunlar bir de kesiştirmek var da. Aa. Şu yolu silelim o zaman. Bunlar tam uyuşmadı. Uzun yolu koysa uzun yoldan yapsak daha kolay olur işimiz. Tamam oldu. Ya şunlar orantılaması sıkıntı bayağı ya. Arkasında şuradan. Şura mıydı, şura mıydı? Ah. Stadı 1 yapsak. Şöyle 2 yapsam stadı. 1 yapsam. Ya yalnız hiç bir şey bilmediğimi çok net belli ediyorum ha. Tamam oldu. Tamam, çok güzel oturdu. Sonra şuradan bir tane dönemeç yapalım. Bu tarafa değil de ama böyle ya da yok, böyle olmasın ya. Ha, bu dönemeç böyleymiş. O zaman bütün yollara geçelim. Aslında burada şöyle bir şey olsa daha iyi olur. Bu da bunlarla uyuşmadı. Öf. Ya bunlar uyuşmuyor. Ben hangi yoldan yapacağım bunları ya? Tamam, bu uyuşmadı gene. Ya öf. Uzun yola niye hiçbir şey uyuşmuyor ki? Çok sinirim bozuldu ya. Ha dur. Şurada güzel bir tane buldum. Hadi ne olur bu uyusun. Ne olur ya. Öf, çok kısa kaldı bu da. Ya güzel bir şey yok mu ya? Şununla uyuşacak. Yok, bütün kaldırımlar küçük kalıyor ya buna. Aa, bunu böyle yapsak. Ya aman oldu işte ya.
Ben buraya uygun bir şey bulayım en iyisi. Tamamdır arkadaşlar, şimdi şuradaki uzun yollara normal yol yaptım gene. Öyle yapmak zorunda kaldım. Uzun yola çünkü hiçbir şey uyuşmuyor ve bunu koydum. Şunu daha sonra sileriz. Şimdilik kalsın. Hiçbir zararı yok çünkü. Şimdi şuraya da bir tane şey yapmak istiyorum. Buraya da bir tane yapı yapalım. Koyalım yani. Ve şuradan şöyle dönelim. Şöyle structure'a dönelim gene. Ev mi koysak buraya? Ama evleri insan kendisi koysun falan diye şey yapmadım ama ev koymadım ama ev mi koysak oraya ya? Ya da ev koyalım bir tane, daha sonradan kaldırırız zaten. Şunu koysak. Bu nasıl oldu? Bir bakalım hemen. Aa, o yolların oraları sabitlenmemiş. Oraları sabitleyelim. Şurası da şey olmuş. Orada geri çekeriz. Sıkıntı yok. Tamam, girdik eve. Aa, şuraya da oturabiliyor. Güzel. Şöminemiz var. Mutfak. Güzelmiş ya bu ev aslında. Şuraya da oturabiliyor. Tamam, bu ev kalsın o zaman şimdilik. Zaten insanların ev çıkartabilme şeysini çözdüğüm zaman burada da yatak odası varmış işte. Dediğim gibi onu çözdüğüm zaman insanların kendi evini çıkartabilmesini yapacağım inşallah. Şu an onlar hakkında pek bilgi sahibi değilim. Ama öğrenirsem inşallah öyle yaparız. Tamam, bu ev gayet güzelmiş. Bu kalsın şimdilik. Şöyle şu evin içine girelim bu şekilde. Ve şuradaki yol yok mu ya? Oha, kaç tane şey var lan bu evde? Sanırım yol yok burada. Oha, kaç tane şey var lan bu evde? Ya aman neyse. Şöyle birazcık geri çekeyim o zaman. Ya şu evin yolu da çok şey ya. Şöyle yapsam da azıcık aşağı indirsem.
Ve yol gitse. Tamam ya, böyle daha güzel oldu. Şuraya da bir tane yapı yapalım, ondan sonra videoyu bitiririz. Video biraz fazla uzun oldu, ben de farkındayım. Oraya da bir tane ne koysak? Store'a girelim. Ya da oraya hastane koyalım. Buraya hastaneyi buraya mı koysak ya? Tamam, buraya koyayım ya. Direkten Brookhaven evin haritasını da kopyalayıp değiştirebilirdik ama ben sıfırdan güzel bir harita yapmak istedim. Ay. Oha, oyun kasıyor. Ya böyle her şeyde buradan alırsak biraz kötü olabilir bizim için. Bazı şeyleri de kendimiz modellemeye çalışırız. Hem virüsü olabilirler hem de istediğimiz gibi bir şey yapamayız bunlara da. Bu hastane güzelmiş şu an. İçinde giriliyor mu da yok ya, içi boşmuş. O zaman gereksiz silsin. Neyse ama bu video bu kadar olsun o zaman. Hiç uğraşamayacağım. Hastaneyi kendimiz modellesek daha güzel olur aslında. Çünkü hiçbirinin içine girilmiyor. Yani o zaman bir sonraki bölümde de full komplete hastaneyi modellemeye uğraşırız. Bir sonraki bölümde komplece harita şey yaparız işte. Bu arada oyunun adını bulamadım ben. Onu unuttum ya. Neyse, oyunun adını da buluruz artık. Neyse, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim tekrardan. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.